Ne oldu? İyisiniz.
Oradan o şekilde İlker Başkanım, Zafer Müdürüm.
İhtiyaç, ihtiyacı karşılayacak inşallah değil mi?
Evet. Başkanım bu ara iki tane arazi yolumuz yapıldı.
Evet, güzel.
Parke tamirlerimiz yapıldı. Yani eksimiz olduğu zaman şefimiz olsun, müdürümüz olsun gerekenleri yapıyorlar yani.
Hı, güzel. Elhamdülillah, iyi. Olsun.
O toplantıdan sonra yazı yazmışsınız geldi. Yazı da aynen e, 2020 yatırım programında vardır diyor.
55 tane doğal arıtma olan yerlerden biri de burası. Çevlik. Ee, iki tane sıkıntı var. Şimdi birisi zaten mezarlığın yanına yapılmış olması dolayısıyla bir sıkıntı. Bir de o zaman yapılmış ve kalmış. Şimdi de sizin evvelki gün çizerek söylediğiniz gibi sadece orada tutma görevi yapıyor.
Hemen gittim bir tane kaymakama.
Hı hı.
Allah razı olsun. O da dedi ki bizim bu köyde bir sorun.
Bir ziyaret etsek olur herhalde değil mi? Ne tarafta ev? Hocam yanında ev, yukarıda mı?
Şefimiz burası işte başkanım orada şey olmuş.
Burada.
Şimdi kullanılmıyor ora.
O septik içi dolu mu? Biz giriş
Dolu başkanım orası.
Yok dolu yok.
görmüyor ya. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Bereketli olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Nasılsın anacığım, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız yavrum?
Çok şükür Allah bugünümüzü aratmasın.
E, Allah iyiliğinizi, sağlığınızı versin.
Duanıza ihtiyaç var. Şöyle çalışanları görünce, seni de görünce bir selam verelim dedik.
Sağ ol, çok sağ olun.
Allah kolaylık versin.
Amin, amin.
Peki duanızı beklerim. Hadi kolay gelsin. Sağ ol.
Hadi güle güle sağ olun.
Senin masken yok mu senin? Senin masken nerede? Dur bakayım ver şu maskeyi ya.
Ondan bize yok maske.
Olmaz dur ya olmaz öyle. Yasak diyorlar. Ver ha çok ver.
Allah Allah.
Öteki açıklama varsa.
Bir de maske çıkarttınız başkanım ya.
Al ya al ya.
Teşekkür ederim yapıldığına. Neler diyeyim çok iyi olur. Şimdiye kadar yoktu. Allah razı olsun devletten, milletten, yapandan, edenden. Çok şükür. Her şey var yani. Eksikler yapılıyor. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun Talas Belediyesi'ne. Çok memnunuz. Sağ olsun, var olsunlar. Hizmetleriniz iyi. Gerçekten seviyoruz.
Selamünaleyküm.
Selam başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız? Kolay gelsin.
Nasılsınız?
Nasılsınız? Elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Aa, oraya koymuşsun mübarek aynı pisliği bu tarafa itsene de taşlar oraya yığmış. Rüzgarda fırtınada gene kapanıyor orada. Ayrıca bariyer isteniyor oraya. Bariyer de
De acil olan bizim bir araziye çıkış bölgemiz var başkanım.
Buyurun. Tamam.
Orasının e, biraz büyük kepçeyle kırılması gerekiyor.
Ha.
Çok sert bir çıkış var böyle tam tepede.
Bura ön foseptiktir. Evet. Bundan sonra buradan sonra şeye doğru. Şurada bir baca kapağı var. Neyse.